on birinci seviyeden devam ediyoruz. Başlayalım.
Hadi bakalım şimdi Yavuz Alp oynuyor.
Hmm.
Hoppa.
Ay!
Yavaş. Aa, düşeceksin.
Dur.
Ya.
Dur. Sıra sende.
Yok, devam et, devam et oyna. Hop.
Basıyı tutunca çok zıplıyor ya.
Evet ama düşüyorsun.
Bilmiyorum işte.
<laughs> Evet, yavaş yavaş. Öbür oğlum bak gidiyor. Heh. <laughs> Ya neden böyle yapıyorsun?
Ay, dur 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 dur. Hop. Basıyı tutunca çok zıplıyor.
Evet, bak öne düşeceksin, evet. Ama babam kutunun üstüne binmen lazım bak, kutunun üstüne. Kutuyu ittireceksin, üstüne bineceksin. Evet. Ay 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 ay.
Ay! Uy!
Evet. Aa.
Sıra sende.
Deneyeyim mi ben de?
Evet, bir dene bakayım.
Gel yanıma. Bir de ben deneyeyim.
Oo, başı tutunca çok zıplıyor.
Hoppala.
Ben onu bilmiyorum.
Bak onu ittirdim oraya. Şöyle gel bakayım. Hı. Aa, ben de beceremedim ya.
Bir daha bir tane. Oo, başı tutunca çok zıplıyor ya da.
İttirdim oraya. Evet. Çok güzel yere ittirdik. Evet, checkpoint. Ay ay ay. Evet evet, oradayken ittirmem lazımdı.
Ay, ay gördün mü babacığım hareket?
Ah, yapamadım. <laughs>
Hareketi gördün mü?
Ne yaptı?
Kaya zıpladı.
<laughs> Evet, zıpladı. Hop ça.
Ne oldu Kaya? Ha?
Yanıma gelir misin? Uzaklaşma. Hop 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 hop.
Aa, yandan çıktı.
Oo. Evet, on ikiye geçtik.
E, babacığım.
Hı. Şunu şöyle yukarıya taşıyacağız değil mi?
E, şey bir şey söyleyeceğim. on dördüncü seviyeyi de anlatayım. E,
Dur, daha on birdeyiz. on dörde geçelim, ondan sonra anlatırsın. Hoppala, hadi bakalım. Ay ay ay.
abi de de den de den den den.
Hoppala.
Hepsinin adı Kaya.
Evet. Ay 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 ay, çok heyecanlı burası. Çabuk çık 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 çık. Of.
Uy bu.
Bir de boynuzlu saldırıyor. Aa, <laughs> denize düştü.
<laughs>
Kamil. Ay.
Çak hadi babacığım.
Ya bu kareler çok tehlikeli. Çak adam.
Evet. Ama babacığım uy bin tepesini.
Doing.
Aa, kaya duyup çıkabildin orada.
Al sana mal mal. Ay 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 ay.
Daha güzel. Yıldız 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 habere güm.
Yıldızları da aldık.
Ay.
Bunu götürecek miydik?
Evet, o kendisi gidecek.
Ha, öyle miydi? Tamam, gönderelim. Hadi bakalım git.
E, takıldı oraya. Ha, biz de buradan böyle mi yapacağız?
Aa! Aa, dur şöyle yapamaz mıyız? Dur üstün.
E, sen kendi gidecek dedin.
Ama babacığım güçlü ittirmen ya.
Hmm, öyle mi?
Evet. Sen yavaşça ittirdin.
Hmm, o zaman birdenbire...
Oo. Oo, sen ittiğince de kendisi.
Evet.
Ama babacığım boynuzu.
Boynuzlu gergedan.
<laughs> Ah.
Gel bakayım buraya boynuzlu. Kırarım boynuzunu. Bak şerefsiz nasıl hızlandı gördün mü? <laughs>
İşte seni görünce hemen aptal uyanıyor ya.
Evet.
Değil mi?
Hmm.
Gençler, çocuklar. Uy, ha, <laughs> babacığım.
Buradan da geçeriz artık checkpoint. Şimdi kare senin kafandan vurdum.
Buyur.
Aa, alamadım ya.
Mecbur şey öleceksin.
Aa. Kare hep senin yüzünden kare. Ah. <laughs> O zaman şöyle yapacağız. Karenin kafasına doink. Buradan da şöyle. Aa, niye alamıyoruz ya?
Aa babacığım şöyle yapamam.
Karenin kafasına doink. Oh, yıldız aldı.
Aa ben ucuna değdi. Ay babacığım üstü.
Şimdi burada mı yapamıyorduk? Ha, üstüne çıkacağız değil mi?
Evet orada dur.
Hı.
Babacığım orada dur. Zıpla. Ay çok az yani.
Yapamadık. Çok az kalmıştı. Hızlı mı yapsak acaba?
Evet belki de öyle denir. Bundan sonra boş gelecek.
Of! Geçtik be. Checkpoint'i aldık.
Ama babacığım bu işi zor söyleyeyim.
Hı. Aa. Şimdi şunu şöyle ittiriyorum muyuz?
Hı hı.
Yoksa ka- kayayla mı ittirelim?
Babacığım e, şey sen it, sen itti.
Hadi bakalım kaya.
Ama e, baba.
Ay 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 yanlış yaptık.
<laughs>
Biz de gittik. <laughs> O zaman önce bunu ittirmemiz lazım, doğru mu?
Evet. Evet doğru. Heh, hiç kalkmadı.
Aha biz e, niye öyle oldu?
Aa gördün mü boynuzu hemen. Aa diye. Babacığım dikkatli ol. Bak sabır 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 sabır. Şimdi itti. Hızlıca ittirmen lazımdı.
Hmm.
Bence hızlıca itti. Uy.
Burası zormuş ya. Hop. Evet, becerdik sanırım.
Aa babacığım şey yapacaksın.
Hı.
Patlatacağız.
Çok heyecanlı ya.
Koyayı. İn in din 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 din. Bak.
Hop.
Dur.
<laughs> Checkpoint. Bunun altında gizli hazine yok değil mi?
Ah. Yok yok. O yet üçte var.
Hmm. Çat. Çat. Al sana. Al ve boss. Boss'a geldik.
Boş. Baba.
İlk boss'umuz değil mi bu?
Evet.
Na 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 geliyor. Çık lan. Hah, yoruldu yoruldu yoruldu. Vur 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 vur. Bir kalbini aldık.
Canı.
<laughs> Nasıl yapıyor Yavuz Alp?
Eh.
Hah, yoruldu. Çat.
Böyle oluyor. Ben aynısını yaptım.
Al sana.
Şimdi
Sinirlendi çok. Of. Oo, bir tane de kare gönderdi.
gönderi tabii ki de ama şuraya olmaz. Babacığım.
Nasıl geliyor Yavuz Alp? Sinirlenmedi mi hala? Yorulmadım. Of, iki tane gönderdi ya. Al sana.
Babacığım boynuzusu.
Aa. E bu şu anda dinleniyor mu?
Babacığım
Yoruldu mu? Al sana.
yoyuldu.
Ben ne ara vuracağım ona, yorulmadı.
Ee, şey babacığım boynuzlusunu indirecek. Boynuzlusu.
Oy canımı yedi ya boynuzlu.
<laughs> E dur babacığım buraya ben yapayım.
Aa, gittik, dur bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Yayıp
Tamam hadi al.
Ay.
Çabuk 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 çabuk. Kameraya dikkat et.
Dur.
Kameradan gözükmüyorsun. Biraz uzakta tut.
Dur şey bir aklıma bir. Boom. Bak başı tuttum. Bak. Bak ondan emiyor yani. Bak çarpıştı ya.
Sen neredesin ya? Ha.
Tıkış. Yeah. Dur. Ay olmadı. Dur. Ha. Ay. Üstünden. Şimdi boynuzlu ya. Ay bineceğim.
Bir dakika ver bana. Bir dakika ver.
Ya. Ya ama babacığım.
Oy, boynuzunu kırdım.
Ama babacığım.
Yavuz Alp'cim kamerayı tutamıyorsun.
Tak.
Kamerayı tutabilsen sana vereceğim de yarım yüzün gözüküyor sadece.
Ama,
Kamerayı tutamıyorsun.
ama babacığım takla takla. Burasını ben yapayım.
Aa, bir dakika dur.
Ezdi seni.
Şimdi yine mi boynuzlar gelecek?
Hayır.
Ha, gelmeyecek mi? O zaman şöyle geçtik.
Ya ama babacığım.
Yoruldu. Al sana bir kalp daha.
Ya ama babacığım.
Efendim Yavuz Alp'cim.
<laughs> Yo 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 yo.
<laughs> Yoruldu.
Uy.
Al sana bir darbe daha.
Bak şeyimiz doldu ve bak bak.
Boss'u patlattık. Aa, çak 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 çak.
Sanki söktük söktük bak.
Aa, yumurtaları çıktı.
Kaya yumurtaya onlar.
Aa,
Ve de bir sonraki bölüm.
ormanın derinliklerine geldik.
E şey on altıya tıkla babacığım ve ormanın değnekleri.
Evet.
Bu şeyin e, şey babacığım orada küçük yer var.
Hmm, orası daha mı tehlikeli acaba? Hmm.
yirminci seviyede bitireyim bari.
Ha, olur.
Olmaz mı? Birazcık birkaç bölüm oynarız.
Evet. Boss'u da yendik.
Evet, Ninja Boss zor söyleyeyim size. Ninja Boss'a kadar oynayamayız. Çünkü gözlerimiz yanacak.
Ah. <laughs>
Bizim evimiz de Karadoğan Mahallesi Yeni Sokak. Seviye on yedi.
Evet.
Oradan oraya.
on yediye geldik.
Babacığım üstünden zıplayabiliyorsun ama onu.
Aa! Zıplayamadım ki. Hadi gel on yediyi sen oyna. Ama kameramıza dikkat edelim. Birazcık uzaktan bakalım. Kamera seni göremiyor bak. Önce kendine bir bak. Heh, önce kendine bir bak. Evet.
Bak şöyle yapacağım, beni izle.
Tamam. Kamera seni görsün net. Heh, tamam. Şimdi oynayabilirsin. Çok güzel.
Bak testeye gelecek gününü göstereceğim ben.
Aa.
Hmm, al sana. Hop al sana.
<laughs> Oo.
Ye.
Oo, kareyi de yendin. Ay dikkat et. O kareyi de patlatman lazım. Aa.
Yedi oldu.
Yes. Ormanın derinliklerindeki ilk bölümümüzü geçtik mi? Evet, geçmişiz.
Sev.
Seviye on sekiz.
Uy! Gördün mü babacığım?
Hı hı.
Dur. Dur. Hı? No. Uy! Düğmeye basayım dur. Tamam.
Ne oldu ya düğmeye basınca?
Kapı açtı. Uy.
Canların gidiyor, farkında mısın Yavuz Alp'cim?
Yes.
Evet.
Dur. Hop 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 hop.
Evet. Oo, tam kafasına bin. Ah be Yavuz Alp.
Aa, checkpoint'imiz var.
Neyse, checkpoint varmış.
Bin tepesini.
Aa, yıldız alamadın ama aşağıdan da testere geliyor. Dikkat et.
Bak şimdi.
Yukarıda kütük var, onu alman lazım galiba.
Birazcık bekleyin babacığım. Öyle hemen olmaz.
Oo.
Bizim sayımız yok. Şu bir, şu iki. Hop da da. Hı. Hı.
Çabuk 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 çabuk.
Zıplıyorsun.
Testere onu kesecek mi ya? Aa, kesti.
Bir de uy.
Aa, testereye bak.
Gördün mü testere abi?
<laughs>
Dur. Birazcık bekle. Uy! Gördün mü o hareketi?
Checkpoint. Bunlar düşecek mi? Ha, düşmüyormuş. Sakin sakin. Oo, ninja geldi galiba.
Uy!
Of, bu ninja zıplıyor. Çok dengesiz ya. Sağa sola ne yapacağı belli değil.
Hop.
Boynuzludan sonra bir de bu bela çıktı başımıza. Heh, iki can, üç canını yedin Yavuz Alp. Heh.
Yes. Aa, ben buraya yapayım.
Boynuzlu yetmiyormuş gibi bir de ninja çıktı Yavuz Alp. Ee, evet, ver bakalım.
Sıra sende.
Şimdi sıra bana geçti.
Ninja iki kere vur.
Evet, neredeyiz? Buradayız. Şimdi ninja'ya bir iki kere mi vurmamız gerekiyor?
Evet.
Bu ninja çok acayip hareketler yapıyor bak, canımı yedi. Aa, bir türlü alamadık şunu. Aa, Bak sinirlerimi bozdu Ninja'ya bak sen.
Babacım ninjanın ama babacım. O zıp.
E nasıl bunu vuracağız ya?
E, babacım sen ama yanlış yapıyorsun. Ha böyle.
Vurdum mu? Yok vuramadım ki. Yine canımı yedi.
Yok.
Bak.
O ı yapıyor. O da bu yapıyor.
Heh.
Ay ya. Bu.
Sinirlerimi bozdu ya Ninja.
Ama babacım dikkatli ol.
Şimdi kare sen görürsün.
Senin kon senin koordinasyonun çok yüksek.
Çat.
Ama babacım
Neyim yok çok yüksek?
koordinat görmüyoruz ki hiçbir şey.
Koordinasyonum mu yüksek? Hop bastım. Kapıyı açtım. Ve bu kapı bize yirminci seviyenin kapılarını açtı.
Ee, şey neyse yirminci seviyedeyiz.
Burası biraz da.
Ormanın derinliklerinde yirminci seviyede bitirelim.
Evet, yirminci seviyeyi de oynayalım, bitirelim olur mu?
Oy oy. Neyse.
Hop.
Ee, şey ama bizim paramız, paramız çok olursa her şeyinin kilidini açabiliriz.
Hop. Ah geçemedim.
Belki ya da.
<laughs> Bu oyunlar hep paralı şeyler satıyor değil mi Yavuz abi?
Evet. Ama Yetbod'un her kilidini açıyoruz. Ama ee, şey.
Ama bence parasız oynamak daha keyifli değil mi?
Ha?
Şu reklamları olmasa daha güzel olacak. Reklamları kaldırmak da çok pahalı değil aslında. sekiz lira gibi bir ücreti var.
Evet.
Evet, checkpoint'imizi aldık. Aşağı düşüyordum. Hadi bakalım, karenin kafasına düştü. <laughs>
Ama babacığım dikkat et, seni ezer o küçük ha.
Aa, da gerçekten mi?
Ama babacığım dikkat et, dikkat et.
Aa, sen merak etme. Karşında babam var Yavuz Alp.
Babacığım hızlıca ittirmen lazım. Don.
Evet, Ninja'nın da kafasına düşsün şu ya. Aa!
Bak.
Aa!
Ayak do yapıyordu.
<laughs> Al sana Ninja.
Do yap.
Gördün mü gününü Ninjacık?
Ya babacığım checkpoint. Aa, checkpoint diyorum şey. Yıldız. Bin tepesinin üstüne. Ah!
Ay. Binemedik. Şimdi buradan.
Dur, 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 dur.
Evet. Bitti mi?
Bitti.
Evet. yirminci bölümün de sonuna geldik. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Bir sonraki videoda yirmi birden devam edeceğiz.
Evet.
Boss kaçta? Bir dahaki boss?
Ee, şey otuzda.
otuzda mı boss?
Evet.
Tamam.
Diğer on beşte ben hepsini sana söyleyeceğim.
<laughs> İyi bakalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.